Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda altıncı sınıf matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir araştırma sorusu değildir diyor. A. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği renk hangisidir diyor. Bakın burada kız ve erkek öğrenciler kıyaslanıyor arkadaşlar. Bu bir araştırma sorusudur ve iki veri grubunu karşılaştırmıştır. Okulumuzda öğrenim gören beş ve altıncı sınıf öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Burada beş ve altıncı sınıf öğrencileri kıyaslanıyor. C seçeneğinde iki bin on altı yılında yerli turistlerin Marmara bölgesinde en çok ziyaret ettikleri yerler nelerdir? Bakın burada herhangi bir iki e, veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir soru yok arkadaşlar. Denizli'de ise sınıfımızdaki öğrencilerin anne ve babalarının eğitim düzeyleri nelerdir diyor. Burada anne ve babaların eğitim düzeyleri kıyaslanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. İkinci sorumuzda yukarıdaki ağırlıkları verilen dört kişilik bir gruba Mustafa da katılınca grubun ağırlıklarının yeni ortalaması otuz iki kilogram olduğuna göre Mustafa kaç kilogramdır diyor. Şimdi e, toplamda beş kişi olacaktır ve beş kişinin aritmetik ortalaması otuz iki olacaktır çocuklar. otuz iki ile beşi çarparak bu beş kişinin toplam e, kaç kilogram olduğunu bulabiliriz. Çarptığımızda yüz altmış kilogram buluruz arkadaşlar. E, Mustafa katılmadan önce de yirmi altı kilo Sibel, otuz kilogram Nilgün, yirmi sekiz kilogram Zeynep, Emel de otuz iki kilogramdı. Bunların hepsini topladığımızda arkadaşlar altı, sekiz, on dört, iki daha on altı elde var. bir, bir, iki, üç, üç daha altı, iki daha sekiz, üç daha on bir, yüz on altı kilogram olacaklardır. yüz altmış kilogramdan da yüz on altı kilogramı çıkardığımızda Mustafa'nın e, ağırlığını buluruz arkadaşlar. O da ne olacaktır? kırk dört kilogram olacaktır. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilen verilerin açıklığı kaçtır diyor. En büyük verimiz on dörttür arkadaşlar. on dörtten en küçük verimiz üçü çıkardığımızda grubumuzun açıklığı kaç olacaktır? on bir olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki sütun grafiğinde bir emlakçının yılın ilk dört ayında sattığı konut sayılarının aylara göre dağılımları verilmiştir diyor. Buna göre ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. En çok konut satılan ay Nisan ayıdır. Baktığımızda Nisan ayını gözlemliyoruz arkadaşlar. İkinci maddemizde dört ay boyunca satılan toplam konut sayısı yüz altmıştır. Verileri topladığımızda bakın yirmi beş, otuz iki daha elli yedi yapar. kırk, altmış üç daha yüz üç yapar. Bunları da topladığımızda yüz altmış çıkar arkadaşlar. Bu da doğrudur.
Mart ayında satılan konut sayısı Ocak ayında satılan konut sayısından on beş fazladır diyor. Bakın Ocak sayısı Ocak e, yirmi beş e, satılmış. E, Mart'ta kırk satılmış. kırktan yirmi beş çıkardığımızda Ocağın on beş fazlasının Mart olduğunu gözlemleriz. Dolayısıyla üçü de doğrudur arkadaşlar. Denizli yani cevabımız. Beşinci sorumuzda K L M aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir diyor. L ortada yer alması lazım. Burası L K M açısıdır. Burası L M K açısıdır arkadaşlar. Burası M K L açısıdır. Burası ise K L M açısıdır. Dolayısıyla doğru cevap Denizli. Şekildeki M P N'ye eş bir açı çizebilmek için aşağıdaki ışınlardan hangisi çizilmelidir diyor altıncı sorumuzda. Bakın P'den N'ye giderken ne, ne yapıyor? Bakın bir, iki, üç birim sağına, bir, iki, üç, dört birim yukarısına çıkıyor. üç birim sağının dört birim yukarısına gideceğiz. K'den itibaren tabii ki. Bakın bir, iki, üç birim sağının bir, iki, üç, dört birim yukarısına gideceğiz. Daha sonra en son gittiğimiz yerle K'yi şu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. O yüzden sorumuzun doğru cevabı K B olacaktır. Yukarıdaki şekilde A B C D kare ve B E F eşkenar üçgen olduğuna göre A B F kaç derecedir diyor. A B C açısı doksan derecedir. E, E B F açısı da eşkenar üçgen olduğu için altmış derecedir. Buranın toplamı doksan ile altmışın toplamı olan yüz elli dereceye denktir. Sekizinci sorumuzda şekildeki A O B doğrusal olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? D O C ile C O B tümler açıdır. Bakın D O C açısı ile C O B açısının toplamının doksan derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu iki açı tümler açılardır. İkinci seçeneğimize bakalım. C O B ve A O C bütünler açılardır. C O B neresi? Şurası. A O C açısı da burası arkadaşlar. İkisini topladığımız zaman yüz seksen yapıyor. Dolayısıyla bütünler açılardır. A O D ile C O B komşu açılardır diyor. Buna bakalım şimdi. A O D ile bakın doksan derece zaten. C O B. Bakın şu açıyla şu açı arasında hiç ortak bir şey yok. Dolayısıyla komşu olma şansları yok arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı zaten C olmuş oluyor. B O C yirmi derece ise A O C yüz altmış derece, çünkü bütünler olduğu için bu doğru olması gerekir arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuzda ise yine bir ters açı sorusu arkadaşlar karşımıza çıkan. beş x eksi on ile kırk derecenin birbirine eşit olması gerekiyor. on dereceye karşıya attığımızda elli derece eşittir beş x'tir. Her tarafı beşe böldüğümüzde x buradan ne olacaktır? on derece çıkacaktır. Veya bunu cebirsel ifade bilmiyorsak bile yerine koyarak da bulabiliriz. Bakın on derece ile beş çarpıyoruz. elli derece. elli dereceden on derece çıktığı zaman ne olacaktır? kırk dereceye eşit çıkacaktır arkadaşlar. Ters açıların eşliğini biliyoruz. Bakın şurası yetmiş derece ise burası da yetmiş derece. Aynı şekilde burası altmış derece ise burası da altmış derece. altmış derece ile yetmiş dereceyi topladığımızda yüz otuz derece çıkar. Ve şuranın tamamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. yüz seksen dereceden de yüz otuz dereceyi çıkardığımızda soru işaretinde bölgenin elli derece olduğunu bulabiliriz. Bütünler ölçüsü doksan altı derece olan açının tümlerinin ölçüsü kaç derecedir? Bir defa yüz seksen dereceden doksan altı dereceyi çıkartarak doksan altının bütünlerini bulabiliriz. Yani seksen dört derecedir. Bütün tümlerini bulmak için de doksan dereceden bakın seksen dördü çıkarmak gerekir. O da ne olacaktır? altı derece olacaktır. on ikinci sorumuza bakalım. Şekilde verilen A B D dik üçgeninde olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Bir defa büyük olan A B D üçgeninin alanında, bakın alan A B D'den alan E B C'yi çıkarmak gerekiyor. Alan A B D'yi nasıl buluruz? A B kenarımız dokuz birim, dokuz santimetre. B D kenarımız on iki santimetre. Çarpıp ikiye böleceğiz. Eksi. Bakın E B C'yi de E B altı santimetre, B C sekiz santimetre çarpıp ikiye böleceğiz. Bakın şu iki ile on ikiyi sadeleştiriyorum. altı, dokuz ile altıyı çarptım. elli dört. Eksi iki ile sekizi sadeleştirdim. dört, altı ile dördü çarptım. yirmi dört. Çıkardığımız zaman otuz santimetre kare çıkacaktır çocuklar. on üçüncü sorumuzda yukarıdaki A B C üçgeninde olduğuna göre D C kaç santimetredir diyor. Bakın bu D C'nin kaç olduğunu bilmiyoruz. Biz buna H diyelim çocuklar. Sonuçta D C A B'ye ait yüksekliktir. Bir üçgende tabanla yüksekliklerin çarpımı her zaman birbirine denktir çocuklar. Yani A B on santimetre ise A B'ye ait yükseklik neresidir? Yeni yazdığımız şu H'tır. Bu eşit olmalı. Aynı üçgen içerisinde bakın B C ve B C'ye ait yüksekliğin çarpımına eşit olmak zorunda. on beş ile on ikiyi çarptığım zaman yüz seksen çıkar. Bu on tane H'ye eşitmiş. H buradan on sekiz olmalı çocuklar. Evet, on dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen A B C D dikdörtgeninde D F iki santimetre, A E üç santimetre, A D altı santimetre ve B E yedi santimetre olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Öncelikle bu dikdörtgenin alanını bulmak lazım. Daha sonra şu kırmızı kalemimle taradığım üçgenleri çıkarmam gerekiyor çocuklar. Öncelikle dikdörtgenimizin alanını bulalım. Dikdörtgenin kısa kenarı altı, uzun kenarı ise on santimetre. altı ile onu çarptığım zaman altmış santimetre kare buluyorum. Daha sonra D A E üçgeninin alanını bulalım. Ne olacaktır? altı çarpı üç bölü ikiden dokuz santimetre kare çıkacaktır. Daha sonra F C B üçgeninin alanını bulalım. Burası da nedir? Zaten şurası on olduğu için karşısı on olacağı için F C'ye sekiz kalır. altının karşısı da altıdır. sekiz de altının çarpımının yarısını ele alırız. Yani kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare çıkacaktır. Arkadaşlar şimdi buranın alanı yirmi dört çıktı. Buranın alanı da dokuz santimetre kare çıktı. Hepsinin alanı altmış çıktı. altmıştan bakın dokuz ile yirmi dördün toplamını çıkaracağız. dokuz ile yirmi dördün toplamı otuz üç eder. altmıştan otuz üçü çıkardığımızda da yirmi yedi santimetre kare çıkar. on beşinci sorumuzda yukarıdaki verilen paralel kenarın alanı yüz doksan iki santimetre kare ve H on iki santimetredir diyor. Buna göre A B kaç santimetredir? Bir defa paralel kenarın alanı hesaplanırken tabanla yüksekliği çarparız. yüz doksan ikiyi de bakın alanı da yüksekliğe bölersek tabanı buluruz. yüz doksan ikiyi o zaman on ikiye bölmemiz gerekir. on dokuzun içinde on iki bir defa, bir kere on iki on iki yapar. Çıkardık yetmiş iki. yetmiş ikinin içinde on iki altı defa yapar. on iki, e, on iki kere altı yetmiş iki yapar. Çıkardık sıfır sıfır. Demek ki şuralar on altı santimetre arkadaşlar. on altıncı sorumuzda alandan yola çıkarak bir ken diğer kenarı bulmaya çalışacağız. Paralel kenarın alanı tabanla yüksekliğin çarpımıdır. on altı santimetre ile on altıya ait yüksekliğin çarpımı D A ile, bakın D A ile D A'ya ait yükseklik yani on ikinin çarpımına denktir. on altı ile dokuzun çarpımı yüz kırk dört. Bu da on iki tane D A'ya eşit. O zaman yüz kırk dördü on ikiye bölersek arkadaşlar D A'yı buluruz. on dördün içinde on iki bir defa, bir kere on iki on iki yapar. Çıkardık iki yirmi dört. yirmi dördün içinde on iki iki defa, iki kere on iki yirmi dört yapar. Dolayısıyla A D'miz on iki santimetre çıkacaktır. on yedinci sorumuz. Yukarıda verilen A B C D paralel kenarında A D sekiz santimetre diyor. D C on iki santimetreymiş. Paralel kenarın alanı yüz yirmi santimetre kare olduğuna göre D E artı D H kaçtır diyor. Bu paralel kenarımızın alanı yüz yirmi santimetre kare olduğu için A B mesela kaçtır? on ikidir arkadaşlar. yüz yirmiyi on ikiye bölersek A B'ye ait yüksekliği yani D H'yi buluruz. yüz yirmi bölü on ikiden ne çıkacaktır burası? on çıkacaktır. Aynı şekilde D E'yi de yüz yirmiyi arkadaşlar. Bakın A D'nin karşısı sekiz olduğu için sekize böleceğiz. Ne olur? on beş olur. on beş ile on, e, onu topladığımızda yirmi beş olur arkadaşlar. on sekizinci sorumuza bakalım. Analı, alanı yüzde on altı kilometre kare olan bir parkın dörtte biri ağaçlandırılacaktır diyor. Buna göre ağaçlandırılacak alan kaç metrekaredir? sıfır tam yüzde on altı kilometre kare kilometre kare kaç metrekaredir arkadaşlar? Öncelikle onu bir hesaplayalım. Bakın kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare ve metrekare var. bir, iki, üç. üç kere iki, altı tane sıfır var arkadaşlar. Bakın altı tane virgül sağa kaydıracağım. bir, iki. Geriye kalan sağa kaydırma işleminde ise dört adet altıya tamamlamak için sıfır eklemem lazım. Yani yüz altmış bin metrekare oluyor. Dörtte biri ağaçlandırılacakmış. Yani yüz altmış binin dörtte biri arkadaşlar ağaçlandırılacağı için cevabımız kırk bin olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. yirmi hektarlık bir ormanın yirmi dekarlık bölümü çıkan bir yangınla yanmıştır. Arazi ölçü birimlerinden hektar, dekar ve ar var değil mi? Bakın hektar, dekar ve ar.
bir hektar on dekara eşittir arkadaşlar. Bakın bir deka, bir hektar on dekara eşittir. O zaman yirmi hektarın iki yüz dekara eşit olduğunu söyleyebiliriz. E iki yüz dekardan yirmi dekarlık bir kısım yandığına göre ne olacaktır? yüz seksen dekarlık kısım kalacaktır. Peki yirmi, yüz seksen dekar neye eşittir? yüz seksen dönüme eşittir arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktır. Şekildeki taralı alan kaç birim karedir? Bu sorumuzu parçalayarak üçgen, e, üçgenlere dönüştürerek yapabiliriz. Mesela üçgene, paralel kenara dönüştürerek yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bakın, e, ne yapıyorum? Tabanı çiziyorum. Burada iki tane üçgen elde ettim. Hatta şu şekilde de birleştirirsem paralel kenara da dönüştürmeden bu soruyu çözerim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası tabanı iki birim olan bir üçgen. Yüksekliği de iki birim. iki ile ikiyi çarpıyorum. Bakın iki çarpı iki bölü iki. Ne olacaktır? iki birim kare olacaktır. Bakın şurası iki birim karedir arkadaşlar. Buraya bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört birim. Yüksekliğim bir, iki, üç birim. E, ne olacaktır? dört çarpı üç bölü ikiden altı birim kare olacaktır. Bakın burası da altı birim kare. Burası iki birim kare. Orası altı birim kare. Buraya bakalım arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir üçgenimiz var. Tabanımız bir, yüksekliğimiz iki. iki ile biri çarpıyorum. Sonra ikiye bölüyorum. Ne geliyor? bir birim kare geliyor. En son şu parça kalıyor. Burası da bakın bir dikdörtgen. Yüksekliğim iki zaten. Tabanıma bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha doğrusu kısa kenarım iki, uzun kenarım altı. altı ile de ikiyi çarptığım zaman buranın alanı da on iki çıkar. Yuvarlak içerisine aldığım kısımların hepsi alan zaten. iki, bir daha üç, on iki daha on beş, altı daha yirmi bir birim kare olacaktır çocuklar. Ben